Koğuculuk yani laf taşımak, insanların arasını aşmak için toplumda fitne, fesat çıkarmak, kardeşlik bağlarının kopmasına sebep olan bir huy, mizaç, işte insanoğlundaki bir karakter. Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki söz gezdiren, kovuculuk yapan yani kimse cennete giremez diyor. Hani Hazreti Ali diyor ki söz adamın ağzından çıktı, o sözün esiri olur ama söz ağızda kaldı mı söz senin esirin olur. Yani insanoğlu haline, hareketine, tavrına, tarzına çok dikkat etmesi lazım yani. Dünya geçici. Dünyaya kimler geldi, kimler gitti. Eninde sonunda biz de terk edip gideceğiz. İşte dünya hayatında ne yaptıysak yarın ahirette tek tek bunun hesabını vereceğiz yani. Burası bir oyun eğlence yeri. Eğer Allah Azze ve Celle diyor ki benim kurallarıma göre oynarsanız işte size karşılığında neyi vereceğim? Cenneti ve cemalullah'ı vereceğim. En büyük nimet bu yani. Dünyada rahat arayan rahatsız olur yani. Dünya rahat yeri değil. Onun için insan ahirette hazırlıklı olması lazım. Ebu Leys Semerkandi radıyallahu anh diyor ki İbni Abbas radıyallahu anh'dan rivayet ettiği bir hadis. Efendimiz aleyhisselam henüz yeni vefat etmiş iki kişinin kabrinin yanından geçerken buyuruyor, diyor ki bu ikisi de azap görüyor. Fakat gördükleri azap sebepleri işledikleri büyük günahlar değil. Birisi idrar sıçramasından kendisini korumaz. Diğeri de diyor insanların arasında söz taşır dururdu. Orada bir tane taze hurma dalı alıyor ve onu ikiye bölüyor. Her birinin başına hurma dalını dikiyor. Diyor ki umulur ki bu fidanlar yaş kaldıkları müddetçe bu ikisinin azabı da hafifler diyor. Dünyada iken iki yüzlü olan yani kovuculuk yapan kimse kıyamet günü ateşten diyor iki dili olacak diyor Resulullah Aleyhisselam. Bir adam Hazreti Ali radıyallahu anh'a geldi, dedi ki ey Ali dedi filan adam senin hakkında böyle konuştu. Hazreti Ali radıyallahu anh dedi ki eğer benim hakkımda söyledikleri doğru ise Allah beni affetsin. Eğer benim hakkımda söyledikleri doğru değilse Allah onu affetsin dedi. Ey iman edenler, eğer bir fasık size bir haber getirirse onun doğruluğunu araştırın. Yoksa bilmeden bir topluluğa kötülük edersiniz de sonra yaptığınızdan pişman olursunuz diyor ayet-i kerimede.